Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda size kimler notebook almamalı, kimler notebook almalı, bunu size bütün teferruatlarıyla anlatmaya çalışacağım. Kimlere notebook tavsiye ediyorum, kimlere etmiyorum, kimler uzak durmalı, kimler mutlaka almalı. İnce detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Meraklı arkadaşlar ya da notebookla bilgisayar arasında muallakta kalan arkadaşlar mutlaka bu videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin. Gerçekten içinde çok güzel detaylı bilgiler olacak arkadaşlar. Ana konumuza başlamadan önce bugün Anneler Günü dolayısıyla hepinizin şu an bu videoyu durdurup önce gidip annenize sarılıp Anneler Günü'nü en içten bir şekilde kutlamanızı tavsiye ve ısrar ediyorum arkadaşlar. Mutlaka şu an bu videoyu lütfen durdurun ve gidip annelerinizin Anneler Günü'nü kutlayın. Annelerine sarılacak durumda olmayan arkadaşlarımız da mutlaka onları hatırlasınlar. Onlara sevgilerini dualarıyla göndersinler arkadaşlar. Bazılarımızın anneleri uzaklarda olabilir. Onlara da mümkünse kamerayla ya da seslerinizle ulaşmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi ana konumuza dönüyorum. Notebooklarda çok ama çok dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Neredeyse %80-90 oranında burada büyük bir yanılgı oluşuyor ve oluşturuluyor. Özellikle şirketler, firmalar buna çok özel çalışıyorlar arkadaşlar. Özellikle öyle algılamamızı ve öyle zannetmemizi çok istiyorlar ve bunun üzerine de çok güzel stratejiler geliştiriyorlar. Öncelikle size bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela notebooklarda da bilgisayarlarda da Intel'in i3, i5, i7 ismini verdikleri, aynı şekilde AMD'de de var benzeri modellemeler ve ekran kartlarında da işte 3060 7080, 2060 7080, 1060 7080 ya da 4000 5000 diye giden seviye belirleyen bir isimlendirme sistemi var ve bunun üzerinden firmalar bize şunu inandırıyorlar ya da algılattırıyorlar. i3, i5, i7, i9, i9 sonradan çıktı tabii ki. Giderek güçlenen ve güçlenirken de belirli aralıklarla güçlenen, yani zıplayarak güçlenen modeller. i3'ün içinde de seçenekler olabilir, i5'in içinde de seçenekler olabilir. Onlar minimalistik değişiklikler yapıyor ama i5'ten i7'ye geçtiğimizde ya da i7'den i9'a geçtiğimizde mühim bir zıplama inandırıcılığı oluyor arkadaşlar. Intel bunu yıllarca bize notebooklarda da kullandı. Tabii ki desktoplarda da kullandı. Fakat çok uzun bir süre i3 performansını bile vermeyecek işlemcilere notebooklarda i7 ismini verdi arkadaşlar. Hatta çekirdek sayılarıyla inanılmaz aldatmacalar yaptılar arkadaşlar. Yani iki çekirdeklere i7 dediler, 4 çekirdeklere i7 dediler, zaman geldi vesaire. Hala da benzer aldatmacalı isimler devam ediyor ve gerçekten inanılmaz bir şekilde tüketiciye Gerçek performansı çok düşük olmasına rağmen sanki bir i7 performansı ya da i9 performansı geriliyor gibi aslında masa üstünde neredeyse i3 benzeri güçleri bize i7, i9 isimleriyle satmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ve çalıştılar zamanında. Şimdi giderek bu biraz azaldı <laughs> aslına bakarsanız ama gerçekten zamanında i3 hızında bile olmayan işlemcilere i7 dediler. Neredeyse aynı olan iki işlemciye i5, i7 dediler arkadaşlar. Yani sadece megahertz farkları var. Hiç çekirdek mekirdek farkı yok ki. Intel masa üstünde hiçbir zaman böyle bir şey yapmadı. Daha kötüsünü de Nvidia yapıyor arkadaşlar. Orada tamamen isimleri aynı. 4060, 4060, işte 3060, 3060, 1060, 1060, 5, 4090, 4090. Hiç yani isminde bile değişiklik yapmıyor. Sadece Mobile Edition diye ucuna, affedersiniz, yani hiç kimsenin anlayamayacağı neredeyse bir şekilde sanki kartlar birebir aynıymış hissini vererekten bize ekran kartları satıyorlar. Hala da satıyorlar. Tüketiciyi aldatmaya giden bir unsur olduğunu düşünüyorum. Yani ben hala nasıl dünyada bunlara dava açılmadığını da şaşırıyorum. Niye diyeceksiniz? 4090 diye mesela ya da 4060 diye 4070 diye kartlar var. Desktop'ta da var, masa üstünde de var, tabii ki mobilde de var. Ve bu kartların tipik özellikleri var arkadaşlar. Ve bize ona inandırıyorlar. Yani mesela 4090'ın 24 GB'lığı var. 16'sı yok. Ama notebook'a bakıyorsunuz 16 GB. Yani 4090 dediğimiz zaman eğer bir şey söylüyorsak ne söylüyoruz ki adını öbürünün 4090 koydunuz? Neyiyle aynı? Hiçbir şey. Neyine bakarsanız farklı arkadaşlar ama adı da aynı. 89 deseydin ya da 91 deseydin niye adını 4090 koydun? Yani o kadar büyük bir aldatmaca yapıyorlar ki arkadaşlar, sanki aynısıymış gibi isimlerini aynı verip buna ben inanamıyorum arkadaşlar ve nasıl bu konunun hala bir mahkeme konusu olmadığına ve dünyada böyle bir dava açılmadığına da hala şaşırıyorum. Arkadaşlar burada çok büyük bir aldatmaca ve çok büyük bir tuzak var arkadaşlar. 4090'ın performansı 4070 seviyelerinde. Performansını geçiyorum. Özellikleriyle de 4090 başka, o 4090 başka. Dediğim gibi özellikle aynı isimleri veriyorlar. 4070, 4070, 4080, 4080, 4090, 4090, 5090 gibi. Ama hiçbir şey benzemiyor arkadaşlar. Yani gerçekten notebooklarda bu konuya çok dikkat etmenizi isteyeceğim ama edip de ne yapacaksınız? O da ayrı bir şey. Burada gerçekten hem işlemci tarafında hem ekran kartı tarafında büyük bir balon, büyük bir kandırmaca var. 4090 isminde sattıkları 4070 performansı veriyor ama adı 4090 niyeyse. Özellikleriyle de 4090'a benzemiyor zaten gibi. Şimdi burada birazcık da reel bilgiler vereceğim arkadaşlar. Mesela Octane Bench diye bir benchmark'ımız var. Sadece ekran kartı üzerinde bildiğiniz gibi benchmark yapıyor. Yani ekran kartından başka hiçbir şey önemli değil. Dolayısıyla Octane Bench'in resmi sitesine baktığımızda şöyle bir tablo göreceksiniz. Ekrana getiriyorum. Laptop olarak parantez içinde belirtilen kartlarıyla. Desktop olanlar zaten onlara bir şey söylemiyorlar. Laptop olan mesela bu tabloda göreceksiniz 4090 laptop GPU'ların 88 tane şu an sonucu varmış. 712 iken 4090'ın normal hali 1270. Neredeyse iki katı hız farkı var. Aynı tabloda dikkatli bakarsanız da 4070 Ti, yani normal masaüstü 4070 Ti'nin 4090'da başa baş olduğunu da göreceksiniz. Bunun gibi farklı laptop GPU'larına da bakabilirsiniz. Hepsinde benzer durum var. Tabii ki akordeon gibi, yani aşağıdan bakarsak 4060'lardan 70'lerden fark daha az. Yukarıya doğru çıktıkça açılıyor. 4090'larda, 5090'larda desktop olmasıyla mobil olması arasındaki fark giderek büyüyor. Aşağıya doğru indiğimizde 4050'ler ya da 3050'ler ya da 3060'lar gibi, yani başlangıç taraflarında farklar çok daha azalıyor arkadaşlar. Performans tarafından başka taraflara geçersek de Intel tarafından örnek verebilirim. Mesela geçmiş jenerasyonlara gidiyorum çünkü orada da yine farklar daha büyüktü. Şimdi giderek günümüzde azaldı. Fakat hala benim kaba tabirimle iki katına yakın farklar var. Buradan örnek vereyim. Mesela 4. nesil, 5. nesil, 3. nesil gibi Intel'in adlandırmaları vardı. 4. ve 5. nesilden CPU'lar örnek olarak ekrana getiriyorum. Intel'in resmi sitesindeki verilerle söylüyorum size. 5650U diye bir işlemcimiz var arkadaşlar. Intel'in 5. nesil diye geçen i7 işlemcisi, 2 çekirdek, 4 izleç, yani hyperthreading olduğu için 3.1 GHz maksimum hızı, 2.2 GHz'de base clock. Bildiğiniz gibi base clock genelde çalışır. Turbo hızı da arada bir gidip gelir. Dolayısıyla bunu baz alırsak i7 diyor arkadaşlar buna. 2 çekirdek ve 4 çekirdek hyperthreading olarak aynı dönemde yine Intel'in çıkarttığı bir masaüstü işlemci ve en ucuz olanlardan bir tanesi 4170 diye geçen i3 ya da 4170 diyebilirsiniz. O da yine 2 çekirdek ve 4 çekirdek, aynı yapıda aşağı yukarı çekirdekler. İşlemci base clock 3.70 arkadaşlar. Turbosu olmayan bir işlemciydi ucuz olduğu için i3 grubunda. Hep 3.70 çalışıyor. Yani öbürü 2.70'te çalışıyor. Arada 3.10'a çıkıp geliyor. Bu devamlı 3.70'te çalışıyor arkadaşlar. Ve bu da i3. Şimdi hangisi daha hızlı çalışır <laughs> diye sorduğumda zaten kağıt üzerinde çok net anlaşılıyor. Gerçek testlerde de gerçekten i3'ün o mobil i7 dediğimiz işlemciye tabii ki fark attığını tespit edebiliyorsunuz. Bunun dışında gerçekten i7 olan o zamanın i7'si 5960X denilen bir işlemcimiz vardı. 816 çekirdek arkadaşlar. Aynı çekirdek mimarisi, aynı teknoloji, yani 2.4'ten 8.16'ya çıkıyor. Tam 4 katı çekirdek farkı var ve çok daha fazla saat hızı var. Yani hız farkını o günün şartlarında kıyasladığımız takdirde her ikisi de i7 söylemli, her ikisi de Intel'in işlemcisi, her ikisi de 5. jenerasyon. Bir tanesindeki hızla bir tanesinin hızı arasında gerçek uygulamalarda 5-6 katına kadar fark çıkıyordu arkadaşlar.
Bu tuzaklardan geçtik. Giderek bu farklar azaldı, minimalize oldu, notebookların satışları artaraktan falan ama güncel lafımı söyleyeyim, yine iki katı fark var arkadaşlar. Özellikle yüksek seviyeye doğru giderseniz yüksek seviyedeki gerçekten aynı özelliklerde alacağınız bir notebookla desktop arasında yaklaşık iki kat performansı alabiliyorsunuz. Performans konusuyla olaya girmek istedim çünkü notebook alan arkadaşlarımız da genelde performans almak istiyorlar. Yani sadece taşınabilir olmak bu işi kurtarmıyor. Burada birazdan gireceğim detaylara, neden notebook almak istiyoruz ya da ne zaman notebook almalıyız, kimler almalı gibi detaylara gideceğim. Ama bu performans hilesi gerçekten çok ciddi bir aldatmacaya döndü artık. Ben bunu 10-15 yıldır gerçekten çok kınıyorum ama o zamanlar video çekimi yapmıyordum. Yakın çevreme sadece söyleyebiliyordum. Gerçekten inanılmaz bir aldatmaca arkadaşlar. Tamamen aynı isimleri mahsus veriyorlar ki bizleri kandırabilsinler. Yoksa dünyada rakam mı kalmadı, isim mi kalmadı, i3 demez, i4 der, i2 der. Ne bileyim yanındaki o numaralar değişir. Aynı şekilde Nvidia başka numaralar söyler, başka isimlendirmeler yapabilir ama hiçbirini yapmıyorlar arkadaşlar. Özellikle ama özellikle bizim o zannetmemizi çok istiyorlar. Şu tuzakları ara ara gördüm, hala da çok olabiliyor arkadaşlar. Yine notebook alıcılarının dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Desktop'ta hiç olmaz. i3, i5, i7, i9 gibi ya da yine AMD'nin tarafında Ryzen serilerine 3'te, 5'te, 7'de ya da 9'da olduğu gerçekten büyük farklar var arkadaşlar. Yani hiçbir zaman 3, 5, 7, 9 giderken çok minimalistik fark göremezsiniz. Çok nadir oyunlarda olur, öbüründe olur ama sonuçta gerçek işlemcinin gerçek gücüne baktığınız zaman Cinebench gibi uygulamalarda ya da V-Ray gibi render uygulama ya da Octane gibi benchmark uygulamalarında o 3, 5, 7 seviyelerinden 9 seviyelerinden geçerken gerçekten büyük zıplamalar olur arkadaşlar. Notebookların çoğunda, bazılarında diyeceğim ama ben çoğuna denk geliyorum diyese oradaki atlamalar yani 5 ve 7 atlamaları genelde %2, 5, bazen 10 gibi çok minimal, çok komik, çok düşük kalıyor arkadaşlar. Burada da yine çok büyük aldatmaca var. Bazen böyle olmadığı da oluyor tabii. Onu da parantez içinde belirteyim ama benim gördüklerimin çoğunda o 5-7 seviyeleri gerçekten neredeyse aynı işlemci diyeceğim kadar yaklaşıyor ki şaşırıyorum yani. Yani aynı işlemci neredeyse diyeceğim. Farklar böyle %3, 2, 5 gibi 10 oluyor. Bu işlemcileri isimlerini 7 ve 5 yapıyorlar mesela. Niye? Tüketici algısıyla herkes tabii 7 isteyecek. <laughs> Onu biliyorlar. Dolayısıyla gerçekten çok azıcık bir fark için ya çok büyük bir fiyat farkı oluyor ya da büyük bir cazibe oluşuyor arkadaşlar. Gerçekten bazen çok az farklar oluyor. İyice takip etmenizi, iyice kıyaslamanızı tavsiye ederim. Notebookları birkaç türde inceleyebiliriz ama benim için bıçak gibi ortadan kesmek gerekirse bence iki tip notebook var. Bir, gerçekten gücü olmayıp taşınabilir olan. Yani ben gücü olmayıp derken tabii ki her cihazın bir gücü var ama Böyle hani masa üstünde dövüşecek kadar bir iddiası olmayan fakat hafif olup pili uzun giden, ekranı güzel gösterir, ışıklı klavyesi vesaire, kamerası iyidir gibi özelliklerinin öne çıktığı, hani iş insanlarının daha çok kullandığı tip notebooklar var. Bir de oyuncu notebook'u diye piyasaya sürülen, yani oyuncuların alması gerektiğine inandırılan bir notebook grubu var. Arkadaşlar yani adı tamam oyuncu notebook'u vesaire falan ama bu grupta gerçekten biraz komik haller var. Onlara değinmek istiyorum arkadaşlar. Bir kere oyuncu notebook'u oyun için olması gerekir. Yani ismi oyuncu notebook'u çünkü. Arkadaşlar oyun yolda oynanmaz. Otobüste oynanmaz. Vapurda oynanmaz. Böyle gezerek oynanmaz. Oyun için ne lazım arkadaşlar? Genelde iyi bir mouse lazım. İyi bir mouse ve de mouse iyi olacak. Ona bir alan lazım. O alan lazımsa genelde bir de klavye lazım. Notebook'un klavyesini pek beğenmiyorlar. Bir de klavye almak lazım. Ekranı da genelde beğenilmiyor. Küçük oluyor vesaire falan. Bir bakıyorum ki oyuncu notebook'u diye alınan notebook'ların çok büyük bir kısmı böyle bilgisayar yanda duruyor ya böyle ya şöyle falan. Burada yeni bir ekran, yeni bir klavye, yeni bir şey. Bu sanki bir bilgisayar, kasalı bilgisayar gibi duruyor. Arkadaşlar böyle notebook olacaksa niye bu notebook ki? Yani bizim de küçük bilgisayarlarımız var. Alıp taşıyabilirsiniz. Dünyanın en hızlı notebooklarına fark atar. Milyon liranız olsa öyle notebook alamazsınız. Şimdi neden o notebook şu an? Yani götürecekseniz de götürürsünüz. Taşınabilir ekran da var, başka şeyler de var. Hepsini klavye, mouse'u çantaya koyup götürün. Yani götürürken sokakta açıp oyun oynamayacağınıza göre onu bir yere transfer edeceksiniz. O zaman yani neden notebook? Neden kompakt bu kadar? Neden ekranı üzerinde? Neden pili üzerinde? Sokakta notebook'ta oyun mu oynayacağız? Hayır. Dolayısıyla burada gerçekten büyük bir tuhaflık var arkadaşlar. Oyuncu notebook'u gerçekten hani bir yere git gelde kullanılabilir mi diye düşünüyorum. Yani nereye gideceksiniz? İşte LAN parti varsa, yazlık varsa, öğrenciyseniz yurdunuz varsa vesaire anlayacağım gibi ama yine düşünüyorum, yine çok anlamıyorum. Niye diyeceksiniz? Oraya bir küçük kasa da taşıyabilirsiniz sırt çantanızda. Yani eğer gittiğiniz yerde duracaksanız 3 gün, 5 gün, 10 gün, 15 gün, 20 gün yine ise. Sadece gidip LAN parti gibi oyun oynayıp gelecekseniz yine olabilir. O da olabilir. Notebook hani diz üstünde açacağınız bir halde olması lazım ki kullanışlı olsun. O zaman bana gerçekten tuhaf geliyor. Az bir zümre için bir mantığı olabilir ama tam emin değilim. Bana yorumlarınızla da yardımcı olursanız belki bilmediğim tarafları da çıkabilir. Yalnız şundan eminim. Benim bilmediğim kitle vardır illaki ve gerçekten de zaruridir. Onlar almalıdır falan, bir lafım yok, olabilir. Ama çok büyük bir grup var. Yani çok büyük bir kitle var daha doğrusu. Yanlış mal alıyorlar. Onların notebook <laughs> almaması lazım. Yani niye notebook alıyorlar? Bir arkadaş grubumuz da şunu söyleyecektir. Az yer tutsun vesaire vesaire diye. Ama yine az yer tutamıyorsunuz. Yani bizim bilgisayar konseptimizi düşünün. Ekran, klavye, mouse. Ekranın altında kasalı model de var. Vardı uzun zaman. Şimdi azaldı talep ama yine var. Dolayısıyla ne oluyor? Bir kere ekran kadar yer katlayacaksınız. Klavyeniz ve mouse'unuz. Yani notebook'ta da aynı şekilde ayrıca bir klavye ve mouse aldığınız zaman yine benzer duruma geliyorsunuz zaten. Dolayısıyla az yer kaplama işine de pek uymuyor. Ha diyeceksiniz ki masaüstü büyük bilgisayarlara göre ufak. Kim diyor ki size büyük alın? Yani eğer yer darlığınız varsa küçükleri de var. Dolayısıyla burada pek anlam hala çıkartamıyorum. Ve ben bunları gördüğüm zaman gerçekten şaşırıyorum. Niye böyle bir tuzağa düşmüşler anlamıyorum. Herhalde herkes birbirinden görüp bizim toplumun en büyük özelliklerinden bir tanesi taklit yeteneğimiz çok yüksek. Arkadaşım bunu aldı, ben de aynısını alacağım falan deyip herhalde böyle gidiyorlar. Şimdi gelelim diğer ufak detaylara. Mesela çok gürültülü çalışıyorlar arkadaşlar. Yani bu herkes için önemli olmayabilir ama güçlü bir notebook'tan bahsediyorsanız tabii ki. Yani bu ince ve hafif ve taşınabilir notebook grubundan bahsetmiyorum. Eğer yine oyuncu grubu notebook'tan bahsediyorum. Eğer güçlü bir notebook'tan bahsediyorsak masa üstüne oranla gerçekten fazla, yani hatta biraz kafa ütüleyici tempoda sesli çalışıyorlar. Bu sesli çalışmasının dışında kendilerini maksimum devirde, yani hızları ne olabiliyorsa en yüksek devirde fanları devamlı ve uzun süre çalıştığı için de göreceli olarak ömürleri kısa oluyor, tozlanıyorlar vesaire vesaire. Yani masaüstünün limiti şu kadarsa yarı hızında ya da daha az hızda dönerekten işi görürken notebooklar kendi limitlerini zorlayarak diye gerçekten çok büyük ses çıkartarak çalışıyorlar ve bunu uzun süreli yaptığımız takdirde, ki yapıyoruz tabii uzun kullanımlarda, çok daha fazla yıpratıyoruz. Çünkü o cihazların limitlerinde zorluyoruz arkadaşlar. Bir diğer dezavantajları güncelleme, yani upgrade etmeye kalktığımız zaman notebooklarda neredeyse hiçbir şeyini upgrade edemiyoruz. Neyini upgrade edebiliyoruz? Minimalistik şeyleri, genelde RAM'leri oluyor, SSD'leri oluyor. Yani örnek veriyorum, üzerindeki ekranı değiştiremiyoruz, kamerasını değiştiremiyoruz, hoparlörü değiştiremiyoruz, klavye, yani üzerindeki her şey genelde kendisinden başka bir şey olamıyor. Ekran kartları ve işlemcileri genelde zaten değiştirilemiyor. Çok nadir böyle bir iki modelde değiştiğini duydum ama değiştirilse de yine kendi içinde belirli limitasyonlarla değişiyor vesaire. Tamamen özgür olmayan çok sınırlı bir dünyadayız. Bu da büyük engel çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor. Tam biz 5090'lı bir notebook alıyoruz ya da 5070'li bir notebook alıyoruz.
İşte biraz kullanıyoruz, 5070 Ti Super çıkıyor ya da başka bir şey çıkıyor. Çok cezbedici bir ürün çıkabiliyor ya da rakip bir firmadan, AMD'den başka bir şey çıkabilir ya da hiç bilmediğimiz Intel'den ya da yepyeni bir markada çıkabilir. Bunlara son derece kapılar kapalı arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Komple notebook'u satmamız ve komple notebook'u almamız gerekiyor. Ben buna şöyle komik bir örnek veriyorum. Arabamızın teybini değiştirmek için komple arabamızı değiştirmeyiz herhalde. Sadece teybini ya da klimasını değiştirebiliyoruz. Burada gerçekten cihazımızı komple değiştirmek zorunda kalıyoruz ki bu da çok büyük bir tuzak arkadaşlar. Arıza ve servis, yani garanti sonrası durum. Arkadaşlar bu da çok büyük sıkıntı. Neden? Çünkü sadece kendi parçalarıyla uyumlular. Mesela hoparlörü bozulduysa ille de kendi hoparlöründen bulacağız, alacağız. Bulabilmesi ayrı bir dert, değiştirmesi ayrı bir dert vesaire. Kamerası aynı, ekranı aynı, klavyesi aynı vesaire. Yani parçaları birçoğu tamamen kendisinden olmak zorunda. Halbuki bilgisayar dünyasında öyle bir şey yok. Üzerindeki parçanın tamamen aynısını kullanmak zorunda değilsiniz. Gerekirse kasasını bile değiştirebiliyorsunuz. Gerektiği her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yani değişmeyen hiçbir şey yok. Her şey değişebiliyor eğer istiyorsanız. Dolayısıyla notebook'ta öyle özgür bir durumunuz olmadığı için servis ve arıza durumunda garantisi de bittikten sonra mutlaka birebir aynısını genelde bulmamız gereken birçok parça var. Bulunabilir oluyor ya da bazen bulunamaz oluyor, bazen çok değerli oluyor vesaire. Bunlar da büyük handikap. Arkadaşlar özetle şunu söyleyebilirim. Bir kere oyun için bana son derece saçma geliyor. Yani ismi oyuncu notebook'u diye bir notebook grubu var ama bence oyun bir kere notebook'ta oynanmaz. Yani sinema izleyecekseniz taburede izlemezsiniz herhalde. Bir koltukta izlersiniz falan. Yani rahatlık gerekir. Bilgisayardaki rahatlık, klavyesi, mouse'u, monitörü, iki monitör oluyor, başka bir şeyler oluyor vesaire. Her türlü tabii ki gerçek bir oyun ortamı oluştururken notebook tabureye benzetiyorum. Tabureye oturup <laughs> yani film izleme. Tabureye de tabii ki balık tutmaya gidebilirsiniz. Koltuk taşıyamazsınız ama dediğim gibi oyun oynamak için neden taşınabilir bir şeye ihtiyacımız var? Yani sabit bir yerimiz mi yok? Ya da sabit olmayan yerde oyunu nasıl oynuyorsunuz? Yani mesela dizinizi alıp hangi oyunu oynuyorsunuz oradaki mouse ve klavyeyle? Oynayamazsınız zaten. Dolayısıyla kendimizi kandırmayalım. Oyun için notebook konsepti son derece saçma. Fakat güçlü notebook'a ihtiyacı olan yok mu? Tabii ki var. Bu grup kimler? Ağır mimari işler yapanlar, başka türlü yine ağır işler yapan arkadaşlarımız var mı? Var. Bunların içinde bir grubu var. Mutlaka notebook alması lazım. İşte onlar oyuncu notebook'u alacaklar. Niye? Çünkü güçlü notebook'a ihtiyaçları var ve o güçlü notebook'lar zaten oyuncu notebook'u olarak isimlendiriliyor. Yani isminin ne olduğunun da çok bir önemi yok ama Oyuncu notebook'u diye tabir ediliyor genelde. Ve bu oyuncu notebook'u diye tabir edilen grup güçlü ekran kartı, güçlü işlemci, fazla RAM vesaire gibi özelliklere haiz olduğu için bu arkadaşlarımızın işlerini görecek cihazlar. Fakat bu arkadaşlarımızı da yine ikiye ayırıyorum. Şantiyede işi olan olur, başka türlü olabilir. Yani yine gittiği yerde ayakta bir şeyler yapması gerekenler var. Yine bir yere gidip orada işini yapması gerekenler var. Mesela iş seyahati olabilir, yine yazlık olur, başka bir yer olur. Bir süre bir yerde kalması gerekebilir, yurt dışına gidebilir falan. Onlar için yine önermiyorum arkadaşlar. Yine taşınabilir iş istasyonları, özellikle bizim taşınabilir iş istasyonlarımız hem küçük hem inanılmaz güçlü. 256 GB'a kadar RAM'ler var. Terabaytlarca hard disk takabiliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü ekran kartları vesaire vesaire. Yani işlemcilerden bahsetmiyorum zaten. Hem de taşıyabileceğiniz boyutlarda. Bunların içine ekranda koyabiliyorsunuz, taşınabilir ekran. Gerekirse gittiğiniz yerde ekran, klavye, mouse olabilir. Sadece kasayı da taşıyabilirsiniz. Çünkü ben mesela yıllarca kendim hafta sonları, cuma günleri gidip pazartesi işe gelirken kendi bilgisayarımı evde de iş yerinde de hem klavye hem mouse vesaire olduğu için sadece kasamı götürüp getiriyordum. Kasam da zaten küçük ufacık bir şeydi. Her hafta sonu cuma günü, cumartesi pazar çalışmadığımız için eve götürüyordum. Pazartesi sabah gelirken işe yine bilgisayarımı getiriyordum. Her şey yanımda oluyordu. Şimdi bu tür arkadaşlarımız dediğim gibi şantiyede işi olur, başka bir yerde işi olur, yanında güçlü bir cihaz olması gereken arkadaşlarımız güçlü notebook almalı. Buna zaten diyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani benim öbür söylediğim yöntem onların işini görmeyecek. Fakat dediğim gibi bir süre seyahat gibi eğer kullanım varsa onların da notebook'la işi zor. Niye zor? Dediğim gibi isterseniz milyonlarca lira harcayın. Bizim bahsettiğim seviyede bir iş istasyonunun gücünde notebook bulamayacaksınız. Dolayısıyla demin anlattığım upgrade'leri, servisleri vesairesiyle de çok farklı fazlalıkları da var. Yani nasıl söyleyeyim, 256 GB RAM var. İşte ekran kartın yenisi çıktı, şak şak değiştiriyorsunuz. İşlemcinin yenisi çıktı, hemen değiştiriyorsunuz gibi bir sürü artıları var. Hiçbir şey öyle olmak zorunda değil. Her şey bu kalemun gibi çıkır çıkır değişebiliyor. Dolayısıyla notebook'un öylelisi çıkacak mı, çıkmayacak mı, ne zaman çıkacak, orası tek başına değişmiyor vesaire. Eğer dediğim gibi ayaküstü çalışma gerekmiyorsa kesinlikle notebook'tan uzak durmak lazım arkadaşlar. Çünkü notebook'ların performans zafiyeti var. Fiyat dezavantajı var. Servis vesaire dezavantajı var. Ama asıl en büyük dertleri benim gördüğüm, tabii herkesin böyle bir kullanımı yok. Uzun soluklu kullanımda hepsi bayılıyor arkadaşlar. Şişiyorlar vesaire. Yani bir notebook'un bir desktop gücünde olması ayrı bir konu, olamıyor. Tabii belirli bir seviyeye kadar oluyor. Üzerindekileri yapamıyor. Fakat asıl sıkıntıları böyle günlerce süren, haftalarca süren işlerde zaten öyle bir performans veremedikleri gibi kilitlenmeler, donmalar, takılmalar vesaireler fazlasıyla yaşanıyor.
Son derece narin aletler arkadaşlar desktoplara göre. Ama bizim desktopları ben önümüzdeki günlerde de bir video başlatacağım. Size bir test başlatacağım. Günlerce, haftalarca ara ara size canlı yayın yapacağım. Göreceksiniz hiçbir şey olmayacak. Hatta önümüz yaz, şu anda havalar da ısınıyor. Biraz da oyalanıyorum özel olarak. Size yaz şartlarında günlerce, haftalarca bir bilgisayarı döngüye alacağım. Bir döngünün içerisinde neler olduğunu göstereceğim. Hiçbir şey olmadığını, tıkır tıkır çalıştığını size günden güne sergileyeceğim arkadaşlar. Notebooklarda bunu yapmanız imkansız arkadaşlar. Hiçbir notebook bu dayanıklılıkta da çalışamayacaktır. Bu videomuzu da burada toparlamak istiyorum arkadaşlar. Anlaşılmayan noktaları mutlaka sorun. Her sorunuza cevap vermeye çalışıyoruz yetişebildiğimiz kadar. Bu haftadan itibaren bazı yorumlarınızı cımbızla seçeceğim. 3 tane, 5 tane, 2 tane artık o hafta ne kadar cevap verebilirsem. Sadece onlara cevap olarak, diğerlerine tabii yazılı cevaplar vereceğiz. Onlara ben cevaben video çekeceğim arkadaşlar. Bu hafta başlayacağım. Muhtemelen çarşamba ya da perşembe günü ilki yayınlanır. Her hafta size yorumlarınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoya da yorumlarınızı yazarsanız bu videodan da bazı yorumlarınızı yine cımbızla seçeceğim. Onlara cevap videosunu bir sonraki hafta çarşamba ya da perşembeye denk gelecek şekilde, günü şu an tam belli değil. Size her hafta derlenmiş bir takım sizin yorumlarınızın bazılarını seçip onlara cevap videosu hazırlayacağım arkadaşlar. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.